İndi yüreğim suya. Bu Truva yangını vurdu işte Babil'i. O narin ellerinden düştü yüreğim suya. Bir jestini slogan sanan militan gibi. Yüreğimde yangının sesini duya duya, bembeyaz ellerinden indi yüreğim suya. O büyülü iksiri sunsa biraz ne olur. İnci mercan ellerin okyanus diplerinden. Yangın şehirlerini tek tek geçer yüreğim. Tsunami gözlerin sarsıyorken derinden. Sanki ellerin gelir okyanus diplerinden. Devrimci hangi güçle sıkarsa yumruğunu, işte öyle bir ruhla büyütürüm adını. Adın bir manifesto, bir Viyana seferi, bir nihan bulutuna dönüşen kızıl elmam. Pireneler içine saklamışım adını. Hangi adresler bilir, hangi öyküler tanır? Susuşunda facia önleyen bir kadını. Söyle, nasıl bir ateş, ya nasıl yangın oldun? Nasıl estin de kırdın bir kuşun kanadını? Ceza diye kalbime kilitledim adını. Mola yerinde kalmış yaşlı yolcular gibi, kaçırdığım vuslatın izlerini ararım. Hayalin öyle nazlı, gözlerin öyle derin, saçların bir şelale altında yıkanırım. Baktığım aynalarda saçlarını tararım. Dur, gitme, düşlerini bende bırak ne olur. Ne olur asırlarca yüzünü seyre dalsam. Vardığım her adreste, girdiğim her sokakta, aradığım her yerde yalnız sana rastlasam, o beyaz ellerine uzanıp bir düş olsam.